Bu haftaki YouTube kanalımın konuğu Sinem Şimşek. Ama bu hafta soruları ben soruyorum, Sinem cevaplıyor. Konumuz dönüş. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Ne demek, her zaman. Sinem benim en yakın öğrencilerimden bir tanesi. Çok severim kendisini.
Evet.
Ve dönüş konusunda da çok iyi olduğunu biliyorum. Dolayısıyla biraz anlatman ve dönüşü hani yaymak için özellikle seni davet etmek istedim.
Teşekkür ederim.
Dönüş hikayen nasıl başladı, dönüş nedir? Biraz onunla ilgili bilgi verirsen sevinirim.
Benim dönüşle tanışmam 2017 yılında şu anda eğitmeni olduğum Dervish in Progress adlı sistemin eğitmeni Ziya Azazi'nin Mersin'e gelip bize hazırladığı, sunduğu bir atölyeyle başladı. Açıkçası yıllardır ben Mevlevileri izlerken çok etkilenirdim, hatta çocukluğumdan beri ve onları izlemek bana çok büyülü gelirdi. Ve böyle bir fırsat olunca da hemen değerlendirmek istedim ama bir fikrim de yoktu. Ama içine dalıp deneyimleme fırsatı olunca beklentimin çok ötesinde deneyimler yaşamaya başladım. Ve o kadar keyif aldım ki düzenli olarak hocamın, Ziya Azazi'nin Türkiye'ye geldiği her dönemde atölyelere katılmaya başladım. Derken 2018 yılında hocamın ilan edişiyle eğitmenlik eğitimini, ben de bu eğitime başladım. 2,5 sene süren eğitmenlik eğitimi üstüne master class olarak Türkiye'de Ziya Azazi'nin yetiştirdiği ilk neslin ilk 3 kişisiyim. Dünyada ilk 8 kişiyiz ve bu şekilde ben de eğitmen olarak kendi aldığım farkındalığı, keyfi diğer insanların da yaşamasına vesile olmak için atölyeler oluşturuyorum.
Ne güzel, ben de deneyimledim. Çok inanılmaz keyifliydi.
Evet.
Özellikle bedenin kullanıldığı çalışmalar içinde beni en çok etkileyen çalışmalardan bir tanesi oldu dönüş. Peki dönüş nedir?
Dönüş sizin de altını çizdiğiniz gibi bedensel farkındalık, düşünsel anlayış ve duygusal hassasiyeti, bu üçünü aynı anda arttırarak aynı potanın içinde kişinin derin benliğine ulaşmasına, yani kendi iç benliğine geçiş yapabilmesini kademeli olarak sağlayan aktif bir meditasyon tekniği.
Dönerken kişi neler deneyimler?
Günlük hayatımızda sabit olarak zaten maruz kaldığımız bir yerçekimi kuvveti var. Bunun dışında da örneğin bir virajdan arabayla geçerken hissettiğimiz merkez kaç kuvveti var. Ya da bir suya daldığımızda hissettiğimiz basınç kuvveti var. Ya da elimizi ya da ayağımızı bir yere sürttüğümüzde hissettiğimiz sürtünme kuvveti var.
Bu dört kuvveti farklı farklı zamanlarda ama kısa süreli deneyimliyoruz. Dönerken istisnai bir şey oluyor ve bu dördünü aynı anda deneyimleme fırsatı buluyoruz. Böylece tabii akıl biraz şaşırıyor. Zaten yapmaya çalıştığımız da bu sabitliği yıkmak, bu aklı karıştırmak ve bu yeni realitenin içinde de kişinin var olabilmesini sağlamak. Biz özetle buna dünya ceketini çıkarıp dönüş ceketini giymek olarak adlandırıyoruz.
Yani çok güzel bir terim. Çok hoşuma gitti.
Bu da kişinin ezberlerini yıktığı için, sabitlikten çıktığı için sığ benliğinden, o ezber olan ben kalıbından çıkıp kişinin hakikatinde o iç benliğine ulaşmasını sağlıyor.
Dönüşün bize ne faydası olacak? Diyelim ki bir dönüş atölyesine katıldık. Bize katkıyı nasıl sağlıyor?
Dönerken çarklar dediğimiz bir sistem aktive oluyor. Ve bu çarkları biz iki bölümde inceliyoruz. Aslında ikisi de aynı anda aktive oluyor. Biri bedensel çarklar. Şimdi bedensel de dönmeye başladığımızda ne yapıyoruz? Motorik sistem, yani kas ve iskelet sistemimiz aktive oluyor. Ve bunu daha fazla kullandıkça patron, yani beyin diyor ki, aa, harekete geçmeye başladı. O zaman daha fazla benzine, yani oksijene ihtiyacı var vücudun. Dolayısıyla solunum sistemi de aktive olmuş oluyor. Bu nefesin artışıyla, solunum sisteminin artışıyla da kan dolaşımı sistemimiz hızlanıyor. Ve bu kan dolaşımı sisteminin de hızlanmasıyla sinir sistemimize daha fazla sinyal gitmeye ve daha fazla elektrik üretmeye başlıyor. Yani bu ne demek? Vücutta daha fazla elektrik akımı olmaya başlıyor.
Enerji artıyor yani.
Evet, evet. Ve dolayısıyla da beyin nöronları, sinapsler olarak da düşünürsek daha fazla beyinde, zaten dönüşün amacı bu. Daha fazla sinaps üretmek, daha fazla alana elektrik gitmeye başlıyor. Biz buna hani elektriği kesilmiş mahalle diye anlatırız atölyelerde. Elektriği kesilmiş mahallelere yeniden elektrik ya da daha önce hiç elektriğin gitmediği köylere elektrik yolluyoruz. Böylece kişi, diğer çarklar bölümüne geçeyim. Bilinçaltı, yani benim tarihim, bilinç, şimdiki ben ve bilinç üstü, o bilinmezliğe yeni elektrikler yolladığı için, yeni sinaps bağlantıları kurduğu için bambaşka alanlara geçiyor. Ve bunlarla beraber Tetiklenen endokrin sistemi ürettiğimiz duyguya göre, atıyorum bilinçaltı olarak deneyimleyecek olursak, kişi işte 3 yaşındaki, benim öyle olmuştu, 4 yaşında hiç farkında olmadığım bir deneyimimi dönerken hatırlama şansım oldu. Ve tabii o hatırladığım şey benim için travmatik bir şeydi. Ağlaya ağlaya dönmeye başlamıştım. Ve merkez kaç sistemi de çalıştığı için ben hem ağladım hem de enerjetik olarak merkez kaç sistemiyle enerjetik alanımdan da bunu uzaklaştırdım. Yani bir bilinçaltı temizliği aynı zamanda farkındalığı oluyor. Endokrin sistemi de devreye girdiği için orada işte benim anlattığım gibi üzücü bir olay da olabilir. Hani biz bunu arınma diyoruz aslında. Ya da çok neşeli, çocukluğunda çok keyifli olduğu bir an da olabilir. O zaman da kahkahalar atar, neşelenir. Ya da o bilinçüstü, o bilinmezlik diye bahsettiğimiz, daha önce yani biz kendimizi zannettiğimizden çok daha fazla aslında elektrik yollasak kapasitemiz var. Buralara elektrik gidip fantastik deneyimler yaşama şansımız oluyor.
Ben de deneyimlemiştim. Böyle güzel güzel, keyifli keyifli dönerken bir anda bir ağlama duygusuyla neye uğradığımı şaşırdım. Niye ağladığımı da bilmiyorum. Sadece katıla katıla ağladığımı ve böyle dünyayla, evrenle bütünleştiğimi hissetmiştim. Çok özel ve çok güzel bir atölyeydi benim için.
Herkesin tabii seyahat diyoruz biz buna, dönüş seyahati. Herkesin seyahati farklı farklı. O gün neye ihtiyacı varsa, neyi fark etmesi, neyi deneyimlemesi gerekiyorsa. Bazen evet hiçbir şey hatırlamasa bile kişi orada duygu, o endokrin sistem içeride aktive oluyor.
Kişiye özel, parmak izi gibi. Herkesin deneyimi kendine özel. Az ya da çok herkes bir şekilde bir şey yaşıyor ama yaşamak zorunda kalıyor.
Evet. Evet.
Hatta hiçbir şey yapmadan kenarda bile otursa o alanın enerjisiyle çok değişip dönüşen insan gördüm.
Evet, çok haklısınız. Kendim deneyimleyip zaten sonradan eğitmen olmaya karar verdim. Daha önce sahip olduğum deneyimlere ve donanımlara bakarak, hani zihinsel olarak ya da enerjetik olarak yaptığım bir sürü terapi biçiminin bu tamamlayan parçası oldu. Neden biz hani düşünceyle bazı şeyleri ya da işte enerjiyle sadece geçireceğimiz fikrini, ama biz madde boyutundayız. Dolayısıyla biz bir inancı değiştirsek de, enerjiyi değiştirsek de bedenen bunu dünyaya dökmek gereksinimindeyiz. Yani bedeni işin içine katmamız gerekiyor. Hani ben biraz önce kendi deneyimden bahsederken hiç farkında değildim Diye bahsetmemin sebebi şu, çünkü bu kayıt ortaya çıkan benim kas hafızamdaydı. Bu dönüş sayesinde kas hafızamdan yüzeye çıkabildi. Dolayısıyla yani fiziksel bu farkındalık çok çok kıymetli.
Bence de. Zaten hani ben de çalışmalarda hep bütün bedenlerde çalışmayı yeğliyorum. Çünkü her bedenin, ruhsal bedenin, duygusal bedenin, zihinsel bedenin, fiziksel bedenin hepsinin ayrı ayrı hafızası var.
Hı hı. Evet.
Dönüş de hepsini birleyen bir şey gibi sanki.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum ben de.
Hı hı. Evet, çok haklısınız.
Peki kimler dönebilir? Ön hazırlığı var mı? Örneğin en çok söylenen soru benim başım döner mevzusu.
Hı hı. Hı.
Halbuki çocukken çok güzel döne döne eğlenirdik ama büyüdükçe o dönme hissini unutup durdurduk bir şekilde.
Evet. Hı hı.
Gerçekten kimler dönebilir? Bir ön hazırlığı ya da bir kuralı var mı?
Çocukken ne kadar özgürce dönüyorduk ama işte annelerimiz, ebeveynlerimiz maalesef ki korku yüklediler.
Hı hı.
Dervişin Progress sisteminin formüllerinden bir tanesi korku yerine merak seçmektir.
Hı. Hı.
Çünkü korkuyu seçen donar, katılaşır. Merak eden zihin hareket eder ve üzerine gider. O yüzden ilk mottomuz kişinin gerçekten korkuyu bırakıp merak'a yönelmesi. Bunun dışında hiçbir ön koşul yoktur. Her yaştan, her kilodan, her boydan, her cinsiyetten herkes dönüşü kesinlikle yapabilir. Hiçbir ön hazırlığa da gerek yok. Zaten atölyelere katıldığınızda Dervişin Progress sisteminin bir formülü var. Eğitmenim Ziya Azazi'nin hem dansçı ve koreograftır kendisi hem de bir mühendis olduğu için dönüş deneyimini mühendis kafasıyla bir formüle dökmüş.
Hı hı. Hı hı.
Bizler de zaten eğitmen olarak katılımcıya bu formülü öğretiyoruz. Yani geldiniz, sizin hiçbir şey bilmeniz gerekmiyor.
Hı hı.
Zaten ben size 3x3 adında adlandırdığımız bu formülü size anlatıyoruz ve zaten siz teorik bir bilgiyi almış oluyorsunuz.
Hı hı. Zaten yani deneyimledikçe aslında korkulacak bir şey olmadığını anlıyoruz. Hani ben de atölyeye katıldığım için net biliyorum.
Hı hı.
Hatta birçok vertigosu olan insanın da bu atölyeye katılıp vertigosunun geçtiğini de biliyorum. Ki doktoru kesinlikle dönmemen lazım dediği halde geçtiğini ve iyileştiğini biliyorum.
Evet.
Sadece her konuda olduğu gibi işte merakın peşinde koşmak, istikrarlı olmak, güvenmek, özellikle işte uygulayıcıya, eğitmene güvenmek burada en önemli adım diye düşünüyorum.
Hı. Hı hı. Evet. O vertigosu geçenlerden biri de benim.
Aa, <laughs> ben bilmiyordum.
Evet. Hı hı. Başlamadan önce çok ağır bir atak geçirdim.
Hmm.
Ama döne döne o kristalleri ben yerine koydum ve ondan sonra bir daha hiç vertigo atağı deneyimlemedim. Dolayısıyla dönüş vertigoyu anlar.
Hı hı.
Ama amacımız zaten kişiye formülü verip bu vestibüler sisteme kulak asmamayı akla öğretmek olduğu için akıl bunu bir kere öğrendiğinde hiçbir sıkıntı olmuyor. Aksine sürekli oynayıp duran, yani kendi deneyimim bu, sürekli yerinden oynayıp duran o kristaller yerine oturmuş oluyor.
Bu bahsettiğin 3x3 formülünün kişiye katkısı ne oluyor? Hani dönüş başlamadan önce nasıl bir katkı sağlıyor?
Kişi ilk önce neye maruz kalacağını hani akıl anlamak istiyor. Şimdi şunu kabul etmek lazım. Biz yeni bir realiteye geçiş yapıyoruz. Yani şöyle örneklendirelim. Nasıl denize girdiğimizde yüzmemiz gerektiğini, yürüyemeyeceğimizi biliyoruz. Ve o denizin içinde ne yapılması gerektiğini biliyoruz.
Hı hı.
Ve böylece güvende oluyoruz. Akıl şaşırmıyor, panik yapmıyor öğrendikten sonra. Aynı şekilde dönüş dünyasının da bir kuralı, bir sistemi var. Bu formülün içinde biz ilk önce veri toplama başlığının altında 3 ayrı başlığımız var. Oraları atölyede daha detaylı giriyoruz. Ama veri toplama nedir dersek, bu dönüş dünyasında bu dünyaya düştük ve buranın kuralları nedir'i aklın öğrenmesi.
Hı hı.
Yani burada nasıl işte deniz örneğini verdiğim gibi, ha burada net görüntü almayacağım, her şey bulanık olacak gibi gibi birçok farkındalığı biz akla daha önceden deneyimlemeden anlatıyoruz ve böylece şaşırmıyor.
Hı hı.
İkinci başlıkta hani veri toplamadan sonra peki ben bu gezegeni anladım, bu yeni dünyayı. Ben bu dünyanın içinde nasıl bedensel olarak var olurum? Yani ben bedenimde kollarımı, ayaklarımı, omurgamı nasıl kullanırım, nefesimi nasıl kullanırsam benim seyahatim daha kaliteli oluru.
Hı hı.
Yine bunu anlatan formülleri veriyoruz. Üçüncü aşamada verimliliği arttırma.
Hı hı.
Biz de hani daha keyifli, daha konforlu bir seyahatin ve daha hızlı derinleşmemizi sağlayan yolları anlatıyoruz.
Hı hı.
Böylece kişi bütün her şeyi aslında deneyimlemeden anlamış oluyor.
Hı hı. Zaten bilmediğimiz şeyden korktuğumuz için neyi nasıl yapacağımızı bilirsek karanlıkta yürüme gibi bir şekilde en azından bir adım da olsa güvende hissediyoruz.
Evet. Aynen. Hı hı. Evet.
Bilmek önemli.
Evet.
Peki baş dönmesinin yanında mide bulantısı da oluyor değil mi?
Aslında bu verdiğimiz formülü %100 uygulayan kimsenin midesi bulanmaz.
Hmm.
Bunda garanti veriyoruz. Ama bir de duygusal tepkiler var. Kişi bir duyguyu deneyimlemekten kaçınıyorsa, dönüş anında işte bir ağlama isteği geldi ya da bir bağırma isteği geldi, bunu bastırma refleksinde bulunuyorsa bu sefer ne olacak? Başka bir şekilde açığa çıkacak. Hocamın sürekli söylediği bir şey vardır, ben de çok kullanırım. Eğer biz buradan ağlamazsak buradan ağlarız.
Hı hı.
Yani bedensel olarak formülü doğru uygularsak kesinlikle kusma ihtimalimiz yok.
Hı hı. Kusarsak da kusarız.
Ama evet, buna da çok anlam mana yüklüyoruz. 4 atölye boyunca hiç asla kusma refleksi gelmedi. Ama 5. atölyeye katıldığımda duygusal olarak sıkışık bir atölyemdi. Ve orada kustum, kustum. Ondan sonra suyumu içip sonra kendimi tekrar sahneye atıp dönmeye devam ettim.
Hı.
Buna bu kadar hani anlam yüklemenin de bir gereği yok. Hani bunu bu kadar kabus haline getirmenin.
Hı hı. Ben hiç kusmadım o şeye kadar, ana kadar. Benim en önemli deneyimim şuydu. Dönerken bambaşka bir aleme gittik. Evet, demin dedin ya bulanıklık vesaire, o dönüyorsun dönüyorsun.
Evet.
Sonra videoları izlediğimde aslında kana arabası gibi döndüğümü gördüm.
<laughs> Evet.
Böyle adım adım dönüyormuşum.
Evet.
Ama ben içeride kendimi Allah'ım sanki şey gibi hissettim.
Evet, o çok komik oluyor. İlk günün şaşkınlığı ikinci gün ortaya çıkıyor. Ben de atölyelerde ilk gün insanların o ilk dönüşlerinde, biz ona ilk öpücük diyoruz, teker teker böyle birer ikişer dakikalık kayıtlarını alırım. Nasıl döndüklerini hani akşam ertesi gün gelmeden kendilerini bir izlesinler, bir fikir edinsinler diye ve herkesten gelen ya ben çok hızlı döndüğümü zannediyordum. <laughs> Hani ne kadar yavaş dönüyormuşum. Bu da gene formülün içinde anlatılan bir konu aslında. Bir iç hız var ve bir dış hız var. İçimiz suyla dolu olduğu için bedenen kendimizi hareket ettirdiğimizde içerideki sıvı da bir hız kazanıyor. Ama bedeni durdurduğumuzda su hemen durmuyor, yani sıvı hemen durmuyor. Biz tabii iç referansa göre değerlendirdiğimiz için, ona göre beyne sinyal gittiği için uçtuğumuzu zannediyoruz.
Evet, zaten hayat zanlardan ibaret olduğu için içeride hissettiğinde dışarıda yaşadığım bambaşka oluyor aslında.
Aynen. Evet.
Onun da en önemli göstergesi diye düşünüyorum. Ben birçok çalışmada etek giyildiğini gördüm. Sen de çok meraklısın, çok güzel eteklerin var. Etek giymek zorunda mı insanlar?
Hayır, değil. Şimdi bu etekler Dervish in Progress etekleri olarak adlandırılıyor. Özel tasarlanmış zincirli etekler. Etek bu dönüşün içinde kullandığımız bir enstrüman.
Bir araç. Kesinlikle bir mecburiyeti yok ama kişi, ben evet çok sevenlerdenim. Hani belime iki tane geçiririm, havaya kaldırırım. Onunla bir bütünlük sağlıyorum. Ama ben atölyelerde şunu gördüm. Ama demeyeyim de ekstra, farklı farklı. Etek kişiye ayrı bir alan daha açıyor. Ve yaşadığı duygu durumuna göre bazen etek onun arkadaşı, sevgilisi, can yoldaşı oluyor. Onunla etekle başka deneyimler, hani illa eteği beline takıp dönmek değil, onunla bir başka bir hal oluyor. Bazen de gözlemlediğim ki ben de bunu yaşadım. Bütün yükleri temsil ediyor ve teker teker dönerken o yüklerden arınmayı temsil ediyor. Dolayısıyla sevdiğim bir araç. Hem kullanmayı hem de anlatmayı da sevdiğim bir araç. Atölyelerde de benim atölyeye katılımcı olarak hazırladığım her bedene, her renge sahip etekler var. Dolayısıyla atölyeye katılan bir kişi dönüşü tamamen öğrendikten sonra etekleri de deneyimleme şansına sahip oluyor.
Bir metafor gibi de kullanılıyor.
Evet.
Ben şahsen çok hızlı dönemediğim için o etekleri bir türlü kaldıramadım, <laughs> onu biliyorum.
Hı hı.
Ama yapanlar çok hoşuma gidiyor.
Evet, çok haklısınız. Etek bizimle konuşur. Aslında bize etek aynalık yapar. Kişinin hangi hızda olduğunu, aksının düzgün olup olmadığını. Etek bize çok çok büyük bir ayna.
Başka ne araçlar var kullandığın?
Tabii ki en büyük tetikleyicimiz müzik. Hücre çekirdeğimizde bütün alemin kaydı ve bütün seslerin, tınıların kaydı var. Bizim amacımız kişi dönerken her renge, her notaya, dolayısıyla her renge kişinin ulaşmasını, oraya bir tadına bakmasını sağlamak. Geleneksel müziklerin dışında tekno çalmayı ben çok severim. Kişiyi harekete geçirir ya da o duygusal anına geçişini sağlar. Benim için hani ilginç olan müzikle ilgili, yani çok çok şey gördüm, çok farklı, hiç ummadığım müziklerde ummadığım tepkilerin olduğu. Mesela şu Ya Evde Yoksan şarkısını hatırlar mısınız?
Evet.
Bunda çok büyük açılım yaşayan, ağlama krizine girip sonra da çok büyük farkındalık yaşayan katılımcım oldu benim. Dolayısıyla hangi tınının, hangi tarz müziğin bize dokunacağını bilmiyoruz. O alanda gerçekleşiyor.
Yine frekanslar burada devreye giriyor.
Elbette.
Son olarak bir şey daha sormak istiyorum. En çok merak edilen konu zaten. Geleneksel dönüşten Dervish in Progress'in dönüşünün arasındaki fark nedir?
Geleneksel dönüşün içinde sabit ve çok derin manaları olan sembolik hareketler var. Dervish in Progress'in derdi kişiyi bütün tanımlardan özgürleştirmek.
Dolayısıyla evet, o geleneksel ritimle ve sembollerle de hareket ediyoruz.
Hı hı.
Ama onun dışında bizim derdimiz insanlar yeter ki dönsün. Yeter ki o çarklar aktive olsun. Ama şeklinin nasıl olduğu, ne yaptığının hiçbir önemi yok. Derdimiz kişiyi özgürleştirmek zaten bütün tanımlarda.
Hı.
Ve ayrıca buna bir örnek olarak şunu da, hani gelenekselin dışında da bana çok gelen sorulardan bir tanesi de balerinlerin, baletlerin de çok döndüğü.
Hı hı.
Peki onlar nasıl dönüyor? Hani onlar da bir bilinçaltı temizliği yaşıyorlar mı? Mutlaka yani etkilenmemeleri mümkün değil. Fakat onlardan bizi ayıran şey, onlar point almak diye bir tanım vardır.
Hı.
Yani bir hedef belirlerler, gözü oraya sabitlerler ve her döndüklerinde bu nokta onların referans noktasıdır.
Hı.
Yani böylece kendi merkezlerinden şaşmazlar. Her seferinde o merkeze göre dönerler. Dervish in Progress formülünün içinde asla bir yere odaklanmak, bir yeri sabitlemek, aksine kaçındığımız bir şey.
Hı.
Çünkü biz zaten bu sabitliklerimizden çıkıp özgürlüğü deneyimlemek, sonsuzluğu deneyimlemek, bilinmeyene gitmek derdimiz.
Evet, yani normal hayatta da öyle, hep kendimizi birine göre hizalıyoruz, çevreye göre, etrafımızdaki insanlara göre. Biraz ondan kurtulup öze dönmek, içe dönmek, merkezini kendi özün yapmak, evrenin özüyle birleşmek gibi düşünebiliriz.
Evet.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum Sinemciğim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifli oldu benim için de. Dönüşü anlatmak güzel, sizinle paylaşmak ayrıca güzel. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.